Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda arkadaşımla Clash of Clans oynuyoruz. Şimdi ilk baş bir savaş yapalım. Evet. Köy güzel. Arkadaşlar inşallah yeneriz. Yenilmeyeceğiz gibi geliyor şu an. Evet. Hayır. Evet, yendik. Bakalım. Azıcık kısalım arkadaşlar. Evet. Kuleyi almak üzereyiz. Ve alıyoruz. Arkadaşlar ben de o sırada sizlerle bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar yani bakın size bir şey demek istiyorum şimdi. Arkadaşlar bakın. yirmi altı, yirmi yedi tane videom var. Hiçbirine abone olmuyorsunuz. on altı tane abonem var. Ay on dokuz. Tamam da bakın arkadaşlar. Her videoya on beş, on altı abone, on dokuz abone falan gelmesi gerekirken siz yirmi yedi, yirmi yedi tane videoya on dokuz abone atıyorsunuz. on dokuz bile değil yani. Arkadaşlar lütfen azıcık hızlı olun ya. Arkadaşlar bu arada oyuna başlamadan önce biz arkadaşımla beraber azıcık köyümüzü güçlendirdik. Bir de bu, bu oyundan sonra İskeletor'a geçeceğiz. Geçeceğiz. Evet. Ödülümüz geldi mi? Hayır, gelmemiş. Ve o zaman şimdi o zaman hemen şimdi kışladan adam üretelim. Evet, bitti. O zaman hemen
Saldıralım.
Evet.
Belediye binamız üçüncü seviyeye yükselecek. Arkadaşlar belediye binamızı üçüncü seviyeye yükselttikten sonra bu laboratuvar geliyor. Söyleyemedim, özür dilerim. Sonra ha havan geliyor. Sonra bir tane daha altın deposu geliyor. Ve burada yirmi beş tane duvarımız geliyor. Arkadaşlar onlar üretilirken biz de hemen topumuzu yükseltebilir miyiz? Evet. Bunları yükseltelim. Hemen paramız bittiği için buradan para toplayalım. Ama yeterli para yoktu fazla. Onun için son bir savaş daha yapıyoruz. Ve videomuzu bitiriyoruz. Savaşçılarımız üretilmek üzere. Bakalım. Az kalmış. Hatta bitti. O zaman hemen
Saldıralım.
evet ve maça geçiyoruz.
Oo.
Güzel. Buraya geçelim o zaman. Burası güzel yani. Ama kupası çok az. Onun için başka bir köye gidiyoruz. Evet, burası çok güzel. Değil mi Kaan? Evet, bence de. Ve buraya da barbar krallarımızı atalım. Zaten şu an kuleyi yüzde yüz aldık gibi gibi. İnşallah alırız. Korkuyorum. Evet, aldık. Arkadaşlar inşallah akşam olunca kuleyi alırız. Bizim barbar krallarımız nerede? Öldüler mi?
Ve devler zaten belediye binasını alıyor. Ve savaşı bitirdim.
Hmm.
Güzeldi değil mi?
Aynen.
Hemen. O zaman arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bugün yani birazdan e, İskeletor oyunu videosu gelebilir. Onu da izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.